Evet arkadaşlar, uçar çelik baca yaptı görüyorsunuz. Kupayı yaptık. Görüyorsunuz. Diğer malzemelerini de yaptık. Şimdi bunu ne diye merak ediyorsunuz. Saçlarımızı şöyle kestik. Şu şekilde kestik. Ayarladık. Geldik buraya. Davlumbazı görüyorsunuz arkadaşlar. Davlumbazı da yaptık. Ve şu şekil yaptık arkadaşlar. Izgarasını yaptık. Izgarasını yaptık arkadaşlar. Bu ızgara, şimdi merak edeceksiniz. Buyur arkadaşlar. Mangalımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kupalı mangal. Herkes usta olabilir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan cızbız yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Bak görüyorsunuz, oğlum aldı eline. Evet. Şöyle kaldır oğlum. Kaldır şöyle. Yan çevir bir de öbür türlü çevir. Tam tersini çevir oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaldır şimdi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Resmen bir kupa yaptım. Burada güneşli görünüyor. Şöyle geçsin. Şöyle geç oğlum. Bana bak. Görüyorsunuz arkadaşlar.